Hoş geldiniz.
Daha doğrusu biz hoş bulduk.
Malum yeni yayın dönemimiz başlıyor.
Artık olacak o kadarlı günler başlıyor.
Adet olduğu üzere, daha doğrusu yeni çıktı bu moda, biz de ilk bölümümüzü olacak o kadar klasiklerine ayırdık.
Hazırsanız oturun. Klasikleşmiş olağanüstü parçalar izleyeceksiniz. Döndü. Neredesin kız? Döndü. Allah Allah, nerede bu ya? Ya döndü. Hadi bir sofra kur da yemek yiyelim ya. Öldüm acımdan be. Döndü. Ya kendine baksana karıcığım. Bıyıkla bıyıkla erkeğe dönmüşsün vallahi.
Bırak Latife'yi, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Haydar abi. Ne haber? Döndü nerede?
Döndü yok hastanede.
Ne yapıyor hastanede? Hayrola, ne oldu?
Ne demek ne yapıyor? Kadıncağız intihara teşebbüs etmiş. Hastaneye son anda zor yetiştirdik.
E gayet mutluyduk biz, yediği önünde yemediği arkasında, sebep neymiş?
Saçmalama. Bir kere sordun mu kadıncağıza ne derdin var diye.
E ben niye soruyorum ki, gelip kendisi söylesin ya.
Nasıl söylesin ya? Seni nerede bulsun? Ya meyhanedesin ya kahvehanedesin.
Hay Allah, inşallah intihara teşebbüs etmeden evvel yemek yapmıştır. Sana da bir tabak koyayım, otur.
Saçmalama. Git karını ziyaret et bir an evvel.
Yarın sabah giderim ya.
Deli misin yahu? Bir an evvel gidip kadıncağızı ziyaret etsene. Sen şimdi akıl edemezsin. Bir de çiçek al elinde, kızın gönlünü almaya çalış.
Tamam peki, ben onu hemen alır gelirim, merak etme. Her evlilikte olur böyle şeyler, tuzlu biberi.
Sizin tuzunuz biberiniz biraz fazla kaçtı, yenmez hale geldi yemek.
Tamam, alıp karıyı geliyorum, merak etme.
Hadi fırla.
Çiçek yaptır demiş.
He.
Eh, kırk yıllık karıma çiçek yaptıracağım aklıma gelmezdi. <clears throat> E döndü. Bir eve dön, bunun hesabını sorarım senden. <clears throat> Ee, na- nasılsın döndü? <laughs> İyi gördüm kız. <laughs> İyisin maşallah. Kilo almışsın, kilo kilo. Yoksa intihar edeceğim diye benim vitamin haplarımı yuttun kız. <laughs> Bak sana çiçek getirdim. <laughs> E, hatam oldu, kabul ediyorum ama ben de insanım. İş yerinde anam belleniyor. Yorgun argın eve geliyorum. Ondan sonra tabii bütün sinirimi senden çıkarıyorum ama hepsi geçecek.
Ne geçecek?
He?
Ne geçecek dedin?
Ya aramızdaki şeyleri konuşuyorum Allah aşkına.
Neymiş aranızda olanlar söyle bakayım.
Oho, hem sana ne ya? Sana ne, karımla döndümle aramızdaki şey.
Ulan nasıl sana ne ulan? Karımın yanına oturmuşsun elinde çiçek.
Ne karısı lan? Ne karısı? Döndü bu. Döndü bu benim... Ulan döndü, helal olsun sana. Kaşla göz arasından bu herifi ayarladın değil mi? Ya.
Ulan ne döndüsü ulan? Zehra o Zehra!
Z- Zehra o. Ze o. Zehra o. Aa, ya, özür dilerim. <laughs> Yanlışlık oldu, affedersiniz. Affedersiniz. Ah, ah karıcığım iyileşmişsin, özür dilerim. Geçmiş olsun, özür.
Ne karısı be, ben hasta bakıcıyım, Allah Allah.
Allah! <laughs> Karıcığım çok özür diliyorum senden. Şaka yapıyorum sırf sen eğlen diye. Tabii yoksa insan on beş senelik karısını tanımaz mı?
Ne günlerimiz geçti değil mi senden döndü. Hatırlıyor musun? Bir gün arkadaşlarla beraber meyhanede içiyoruz. Allah aklımız bir şeye takıldı. <laughs> Gülüyoruz. <laughs> Altımıza yapıyoruz. <laughs> Ama bu hikayede sen yoktun ya. Ha sen şeyde vardın. Bir gün Rıfatlarla maç yapıyorduk. Ben kaleye geçtim. Rıfat bana bir şut çekti. Allah ben topu tutamadım mı sıra? <laughs> Ama o hikayede de sen yoktun ya. Ee, sen şeyde vardın. Ya anı çok aslına bakarsan da işte benim şu anda aklıma gelmiyor. Hadi kalk hadi kalk numarayı bırak. Sıcak yuvamıza gidelim kalk.
Sen de mi?
Yok istersen hep beraber, istersen arkadaşlarını da al. Sen bir tuhaf olmuşsun. <laughs> İlaçların etkisi herhalde. <laughs>
Ben döndü değilim.
Zaten biliyordum döndü olmadığını. Buldum benim gibi aslanı tabii he he, reddedemiyorsun. Kaçar benden.
Ben buradayım Abbas, gel buraya gel.
Aa, döndü. Aa, aa. <laughs> Ay, ay, karıcığım mıydı acaba? Aa, tabii. Karıcığım yani dışarısı çok güneşli. Birdenbire içeri girince gözlerim kamaştı. Yoksa insan kırk yıllık karısını tanımaz mı? <laughs> Tanıdım seni. Döndü. Hadi kalk. Hadi kalk numarayı bırak evimize gidelim. Hadi yürü.
Ben gelmiyorum. Bana değer verip adam yerine koyuncaya kadar da gelmeyeceğim.
Çiçek aldım ya sana anam.
Çiçek değil, sevgi istiyorum ben, sevgi.
Haydar abi çiçek al dedi de onun için ben şey yaptım. Sevgi mi? Yani nasıl? E, Haydar'ı, Rıfat'ı falan sevdiğim gibi bir sevgi mi? Yani meyhaneye, maça, sinemaya falan mı gideceğiz? O anlamda mı yani?
Tamam tamam, yok bir şey. Unut dediklerimi. Senin değişeceğin yok.